Limon bu gece uyumadı, geç kadar karısı ile arası bozukmuş, o yüzden uykusu kaçmış.
Saate mi baktın? Saat kaç olmuş? Sen bu saatte ne bekliyorsun?
Ne kadar doğru söylüyor bilmiyorum ya da gece yemek yediğimizi fark etti onun için uyumamış olabilir, o zaman oruç tutsun aklı başına gelir.
Niye yatmıyorsun? Bu saatte niye yatmıyorsun sen? Ne bekliyorsun? Gecenin bir yarısı hı? Limon Efendi. Sahura mı kalktın bebeğim? Hı? Kaç olmuş saat? Hı? Saat kaç saat saat? Ne bekliyorsun sen bu saatte? Hı? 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 Sen bu saatte ne bekliyorsun burada? Hı?